Kahramanmaraş merkezli depremlerde büyük yıkımın yaşandığı kentlerden biri olan Malatya'da kentin yeniden imar ve ihyası için çalışmalar aralıksız sürüyor. Toplamda 14.338 afet konutunun ihalesi yapıldı. 4225 AFS'de biten afet konutlarına yerleşecek. Kırsaldaki toplam 7550 köy afet konutlarının ihalesi de yapıldı. 3550'sinin inşaatı devam ediyor. 1100 tanesinin olağanüstü bir problem çıkmadığı takdirde kuralları çekilip anahtarları teslim edilecek. Yeşilyurt, Battalgazi, Arapgir, Akçadağ, Yazıhan, Doğanşehir, Kuluncak ve Hekimhan ilçelerine TOKİ tarafından 8.000 civarında konut yapılacak. Köy evleriyle birlikte 103.000 deprem konutunun Malatya'da depremzedelere teslim edilmesi hedefleniyor. Depremlerde yapı stokunun %70'i hasar gören Yeşilyurt ilçesinde ise yapımı tamamlanan 4000 kalıcı konutun hak sahiplerine teslim edilmesi bekleniyor. Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, Yeşilyurt genelinde yapımı tamamlanan 4000 konutun Aralık ayında hak sahiplerine teslim edilmesinin planlandığını açıkladı.
İnanıyorum ki Aralık ayı içerisinde bu bölgede yavaş yavaş teslimatlar başlayacak. Bir taraftan altyapı çalışmaları, bir tarafta peyzaj düzenlemeleri, bir taraftan içme suyu temini, doğalgazla ilgili eksikliklerin giderilmesi, elektrik altyapısının yapılması gibi olmazsa olmaz böyle ana kalemler üzerine çok yoğun bir gayret var. Çok hızlı bir çalışma var. Biz de dönem dönem Yeşilyurt bölgesinde yapılan çalışmaları ziyaret ediyoruz. Hem oradaki müteahhitlerle hem taşeronlarla hem de çalışanlarla muhabbet etme imkanımız da oluyor. İnşallah biz de kurum olarak elimizden gelen destek neyse katkı sunacağımız, yardımcı olacağımız, bölgede işi kolaylaştırabileceğimiz ne kadar iş varsa bu anlamda biz de gerekli lojistiği, desteği, yardımı sağlıyoruz. İnşallah Aralık ayıyla birlikte bölgemizde toplamda 4000 konutu yeni sahipleriyle buluşturmaya çalışacağız.